Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dün oynanan Fenerbahçe Beko ile Beşiktaş Artplay arasında yarı final Türkiye Basketbol Ligi yarı final maçını anlatacağım. Fenerbahçe Beko Euroleague Final Four'undan istediği sonucu almayarak iki maçı yenilgi alarak yarı finallere rakibine göre biraz daha moralsi geldi. Bu sebeple taraftarın önünde taraftarına bu yenilgiyi unutturmak adına bir derbi galibiyeti almak istiyordu. Ve bununla birlikte maçı da ilk 4 dakikasını etkili başladı. Ve ilk 4 dakika farkı 6 sayıya kadar çıkardı. Ve 14-9 ile öne geçti ve ilk 4 dakika 14-9 önde tamamladı. Beşiktaş'ın aldığı moladan sonra Beşiktaş toparlandı ve iki takımın istediği hücum yakalayınca ilk çeyrek sonunda 23-23 tamamladı. İkinci çeyrekte Fenerbahçe Beko hücum yeni biraz daha arttırınca, savunmada istediği sertliği bulunca 8 sayı kadar öne geçti. Üçüncü çeyrekle birlikte Fenerbahçe Beko rakibine göre daha az top kaybı yapınca, hücumun istediği ritmi de bulunca ve savunmada istediği sertliği yakalayınca farkı 13 sayıya kadar çıkardı. Ve son çeyrek son fark 13 sayıyla son çeyreğine girdi. Son çeyrekte ise Fenerbahçe Beko tempoyu istediği tempoda tuttu ve oyun çok zorlamadan farkı en fazla Beşiktaş 5 sayıya kadar indirebildi. Ve mücadelede 96-88 Fenerbahçe Beko galip tamamladı. Bu maçın öne çıkan oyuncularına gelecek olursak Naci Skadi ve Şehmuz'un bulduğu sayılarla Fenerbahçe Beko rakibine biraz daha üstünlük sağlayınca ve Sertaç ve Papagiannis'ten gelen 3 üçlükle etkili olunca rakibine göre daha etkili oldu ve farkı 8 sayılı farkı bu şekilde tamamladı. Beşiktaş'ta ise Needham'ın attığı 28 sayı ve son çeyrekte yakalanan Yiğit Arslan ve Yiğit Arslan'ın bulduğu sayılarla etkili olmaya çalıştı. Yiğit Arslan etkili olmaya çalıştı ve 96-88 sonuçlanan mücadelede Fenerbahçe Beko seride bir öne geçti. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.